One place. BlockTube.tv.
BlockTube.TV'de gün ortasına doğru sakin ama dikkat kesilten bir akış var. Şu anda saat 12.53 ve kripto dünyasında politik dokunuşlu bir başlık konuşuluyor. Crypto.news'te yer alan habere göre New York'un eski belediye başkanı Eric Adams, New York temalı bir token'ın sert düşüşüyle ilgili iddiaları net bir dille reddetti. Bu token'ın bir rug pull, yani geliştiricilerin projeden ani şekilde çekilmesiyle çöktüğü öne sürülüyor. Adams ise projeyle herhangi bir finansal ya da yönetsel bağının olmadığını, sadece şehri temsil eden sembolik bir fikir olarak isminin geçtiğini söylüyor. Özellikle sosyal medyada dolaşan suçlamaların gerçeği yansıtmadığını vurguluyor. Piyasa tarafında ise yatırımcı güveninin bir isimle bile ne kadar hızlı sarsılabildiğini bir kez daha görüyoruz. Bu tarz hikayeler bize şunu hatırlatıyor. Kriptoda sadece teknoloji değil, algı da fiyatı etkiliyor. Tanınmış bir isim tek bir söylentiyle bile dalga yaratabiliyor. O yüzden projeye değil, projeyi yöneten ekibe ve şeffaflığa bakmak her zamankinden önemli. Peki sen ne dersin? Politik figürlerin kripto projelerinde adı geçmeli mi? Yoksa bu iş baştan risk mi yaratıyor? Düşünceni GM1 üzerinden ya da WhatsApp'tan 554 174 75 96 numarasından paylaşabilirsin. Şimdi BlockTube.TV'de ritmi biraz yükseltiyoruz. Zincirler arası bu gündemden akışı hiç düşmeyen bir parça geliyor.
One name, one place. BlockTube.tv.
Psst.